Herkese merhabalar. Son dönemde kullanmış olduğum en pahalı otomobil şu anda arkamda görmüş olduğunuz bu devasa S serisi A M G S altmış üç E Performance, isminden de anlayabileceğiniz gibi S serisinin en tepesi şu anda arkamda görmüş olduğunuz otomobil. Yaklaşık yirmi dört milyon T L'ye yakın bir fiyatı var. yirmi iki milyon T L'den başlıyor ama opsiyonlarla bu fiyatı zenginleştirmeniz mümkün. Yaklaşık beş nokta dört metre uzunluğunda. Arka koltuklara geçtiğiniz zaman sağ koltukta oturacağınızda çok mutlu olacağınız ama kullandığınız zaman da çok sıkı bir performans vermesi amaçlanan bir otomobil. Zaten şu üzerindeki Affalterbach logosunu gördüğünüz zaman bu otomobilin özel bir otomobil olduğunu kolaylıkla anlayabiliyorsunuz. Bir turbo V sekiz bir makine var, dört litre. Ee, bunun yanı sıra bir de elektrikli motoru var. Bunların detaylarını içeride size anlatıyor olacağım ama dışarıdan baktığımız zaman hakikaten çok heybetli gözüküyor, çok yakışıklı gözüküyor. Bu otomobil besin zincirinin dediğim gibi zirvesinde. Arkada oturduğunuz zaman gerçek bir şoförlü kullanıma hitap ederken sekiz yüz iki beygir gücüyle de isterseniz bir pist canavarına dönüştürebiliyorsunuz. sıfır yüz kilometre hızlanması ne kadar biliyor musunuz? Sadece üç nokta üç saniye. üç nokta üç saniyede bu otomobil sıfırdan yüze hızlanıyor. Yani bu ne anlama geliyor? Dört tekerlekten çekişli, müthiş bir süspansiyon sistemine sahip. Sıkı bir otomobil, üstüne de gerçek bir pist makinesine arzu ederse dönüşebilecek zariflikte. Yani bir yandan böyle gece hayatına çıkmış, bir yandan da sportif ruhları barındıran bir otomobil. Tabii otomobilin müthiş bir A M G anahtarlığı var. Üzerinde A M G yazıyor. Daha iyisi olmalı mıydı? Emin değilim, bunu bilmiyorum. Aslına bakarsanız Mercedes'in son dönemde en çok konuşulduğu şeylerden bir tanesi konfor harici. Özellikle bu aydınlatma sistemi hakikaten gece sürüşünde inanılmaz oluyor. Ayrıca otomobilin bir de size bir görsel şovu var. Siz otomobili kapattığınızdan her tarafta bu Digital Light'ın, e, seslerini, hissiyatını görüyorsunuz. E, her tarafta böyle bir yıldız hissiyatı var. Üzerinde Michelin Pilot Sport lastikler var. yirmi bir inç devasa, içerisinde müthiş de bir kaliperler var. A M G imzalı gri, çok güzel gözüküyor. Buraya baktığımız zaman V sekiz Biturbo yazısını görebiliyorsunuz. Bakın enteresan bir şey göstereceğim size. Sadece dokundum. Otomobilin size arkasını da göstermeden önce iki tane girişi var. Bunlardan bir tanesi elektrikli otomobili, elektrikli motorunu şarj ediyor. Diğer tarafta benzinli motoru koyabileceğiniz bir depo kapağı, içerisinde ikisini de içeriden açabiliyorsunuz.
Şöyle size bir otomobilin bagajını da bir göstereyim. Buyurun bakalım. Biz tabii bütün eşyalarımızı buraya tıkıştırdık. Size hoşumuza gidecek bir şey göstereyim. Bakın. Geldiniz otomobilin arka koltuğunda insanlardan ırak bir hayat yaşamak istiyorsunuz. Bunu takıyorsunuz kulağınıza. Noise cancelling. Otomobilin iç mekanındaki o sesten arındırıyorsunuz kendinizi. Yine tabii ki bagajda içeride göstereceğim detayların e, hislerini görebileceksiniz. Mesela burada bir bagaj kapama butonu çok normal var. Çok güzel dört tane egzoz girişi var. Evet, bir S serisinde olmak isteyeceğiniz koltuk bu olmalı. Oo, bakar mısınız? Şimdi iki tane opsiyon var. Sol koltuk sağ koltuğa göre birazcık daha az yatıyor. Ama size şöyle bir şey yapayım mı? Önce şunu göstereyim. Burada müthiş bir kol dayama var. Bu kol dayamada da bir tablet var, kendini attı. Bunu göstereyim size. Otomobille ilgili bütün ayarları bu tablet üzerinden kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Yani hem yol bilgilerini hem şarj bilgilerini, biliyorsunuz elektrikli bir otomobil. Arzu edersiniz iklimlendirme bilgilerini hepsini buradan yapabiliyorsunuz. Burada da cep telefonunuzu şarj edebileceğiniz bir tablo var. Bunu geçtim. Şöyle göstereyim size, içeri doğru gelin. Bakın burada çok güzel bir dolap var. Gizlenmiş. Burayı açtınız. Bakın burada hemen anlayabileceğiniz bir soğutucu. Burayı da açtınız. O buz gibi. Şimdi size başka bir şey daha göstereceğim. Şu yastık başlığına bakar mısınız böyle? Yastık başı da diyorum, dikkat edin. Kafalık demiyorum çünkü gerçekten bir yastık başı bakın. Ama şimdi sizi ben sağ koltuğa geçeceğim. Şurayı da görmenizi istiyorum. Burada oturdum. Oo, bu koltuk zaten yatmış. Gördüğünüz gibi ayarların hepsi burada. Bakın. Bakın ön koltuğu görüyor musunuz? Şu gösterelim size şunu. Ön koltuğu buradan ayarladınız. Buradan gösterdim. Gördüğünüz gibi ön koltuk tamamen gitti. Ve benim bir uçakta olabileceğim hale dönüştü. Enteresan bir özellik yapmış Mercedes tasarımcıları. Koltuk ne kadar önde olursa olsun, bakın ben şu anda masaj pozisyonuna doğru geçiyorum. Bunu da görmüş olun. Koltuk, öndeki koltuk ne kadar ileride olursa olsun sürücünün aynayı kapatmasına müsaade etmiyor. Daha doğrusu sürücü her zaman aynasına hakim olabiliyor. Buraya geldiğiniz zaman koltuk ısıtma, koltuk soğutma, masaj, bütün özellikleri buradan seçebiliyorsunuz. Müthiş bir müzik sistemi var. Bu arada kapının, yani şu kapının genişliğine bakar mısınız? Bakın. Bir otomobile inmek ve binmek bu kadar nasıl kolay olabilir? İndim ve bindim. Hani diyorlar ya Mercedes insanı şımartıyor diye. Gerçekten şımartıyor. İç mekana geçtiğimiz zaman özellikle akşam müthiş bir aydınlatma, ambiyans ışıkları var.
Kimileri de bu aydınlatma ışıklarından çok hoşlanmayabilir. Çünkü hakikaten fazla olabilir. Daha sakin ışıklar seçmek mümkün. Arka tarafta gördüğünüz gibi yine hem iklimlendirmenin hem masajın bütün özellikleri e, kullanılabilecek bir ekran da var. Bu, bunun haricinde. Dolayısıyla yani bu otomobilde arka koltukta olmak çok güzel olur. Bakayım ben de biraz tuş. Bakın bir şeyler deniyorum. Ön koltuk şu anda geliyor. Çünkü daha önceden hafızaya alınmış bir şekilde bu. Çok güzel. Şimdi sekiz yüz iki beygir gücünde hem benzinli hem elektrikle yol kat edebilen A M G S altmış üç E performanslı güzel bir sürüş yapalım. Ama ben bu arka... Bakar mısınız? Şuna bakın. Bakın. Size bunu göster. Ben şimdi bir seksenim. Tam ayağım sığdı. Bir beş santim daha uzun olsam, şu ayağımı da bu arada görmenizi istiyorum. Şuradan. Bakın. Baldır desteği o. Yani ne diyeyim size? Bir beş santim daha olsaymış bende daha rahat olurmuş. Ya da koltuk bir beş santim daha geriye gitmeliymiş. Ben burada ufaktan yatıyorum. Ama size ön koltuğun detaylarını göstereceğim. Evet, otomobilin müthiş arka koltuklarından ön tarafa geçtim. Ee, arka taraf hakikaten çok performanslı, çok konforlu, güzel. Böyle insanı farklı hissettiriyor. Ama ön tarafa geçtiğiniz zaman da bu hissiyat kaybetmiyorsunuz. Çünkü sürüş pozisyonundan bu otomobili anlayabileceğiniz gibi müthiş bir direksiyonu var. Arkasında hemen direksiyonun üzerinde A M G logosundan anlayabileceğiniz gibi bu otomobil çok özel olarak üretilmiş. Bunun yanı sıra yine size geçen hafta duydunuz mu sesi? Bakın. Bir elektrik modu var. Yaklaşık otuz dört kilometre elektrikle gidebiliyor bu otomobil. Konfor modu fena değil. Ama spor moda geçtiğim zaman duydunuz mu? Duydunuz mu? Yani inanılmaz, inanılmaz. Öteki tarafta sol, direksiyonun sol tarafındaki butonlarla da şasi kontrolünü ayarlayabiliyorsunuz. Yani daha dinamik ya da daha konforlu tercihlerden bir tanesi. Bu tarafa geçtiğimiz zaman böyle bütünleşik bir ekran yok. E Q S'te olduğu gibi dikine bir ekran var. Oldukça güzel. Apple CarPlay uyumlu, pratik. Telefonumu hemen zaten bağladım. Burada şunu da göstereyim size. Yine şık, şıkır şıkır alanlar var. Kol dayamalar, bolca. Yani sağda solda her tarafta Type-C giriş var. İki tane burada var. İki tane de burada var. Burada cep telefonu saklama ünitesi.
Otomobillerde kim sigara içiyor bilmiyorum ama hala bunlar var. Görüntüsü çok şık. Yani sigara içilmediğini bilsem çok hoşuma gidecek. Anahtarı size göstermiştim. Güzel bir cam tavanı var dediğim gibi ama otomobilde anlatacak çok fazla şey var. Start stop butonu burada. Gördüğünüz gibi çok şık bir karbon e, kaplama var. Karbonu bu kadar e, böyle köşeli köşeli yapmak gerçekten tasarımcılar için çok zor. Çünkü karbon bu kadar kolaylıkla bükülebilen bir şey değil ama Mercedes tarafı bu konuda e, oldukça e, başarılı. İki tane burada bardaklık var. Hemen ekranın arkasında da şöyle anahtarı koyabileceğiniz yine böyle bir saklama alanımız söz konusu. Şuradan buradan kolaylıkla hani bazı malzemeleri burada koyabiliyorsunuz. Genel hatlarıyla otomobil iç mekanında hakikaten hiç çıkasınız olmayan bir otomobil. Şöyle size bir müzik de açayım bir tane bakalım. Bakın. Müthiş bir müzik sistemi var. Bu arada size bir ek bilgi vereceğim. Bu koltuklar hani şık dedim size ya. Şıklığın da ötesinde bel desteği anlamında gerçekten çok başarılı. Özellikle sert sürüşlerde, nispeten daha sıkı sürüşlerde koltuk sizi içine alıyor. Ayrıca siz sağa ve sola gittiğiniz zaman koltuk gittiğiniz tarafa da sizi itip destekliyor. Dolayısıyla otomobilin içerisinde koltukta böyle hareket etmemenize e, bir olanak tanıyor. Yani böyle bir otomobilden bu beklenir miydi? Beklenirdi. Bunun yanı sıra yine direksiyonun üzerindeki pek çok butondan size müthiş bir head-up display, görsel ekranlar, bunun yanı sıra üst düzey bir otonom sürüş için e, tüm ihtiyacınız olan detayları görebilmek şansına sahipsiniz. Otomobilin arka aksları e, otomobilin dönüş çapını e, daraltıyor. on üç buçuk metre civarlarında bir dönüş çapı var. Bu boyutta bu otomobil için oldukça iyi. E, ayrıca bu arada biliyorsunuz Mercedes'te on dereceye kadar arka aksların döndüğü otomobiller de var ama daha performanslı bir model olduğu için, daha sıkı bir gövde için e, yaklaşık iki buçuk dereceye yakın bir e, dönüş açısı var. E, S, A M G S altmış üç için. Dediğim gibi iki tane motor var bu otomobilde. Bir tanesi e, dört litre benzinli motor. Çok sıkı bir motor. Bir tanesi de elektrikli motor. Şimdi Volkan küçük tatlı bir egzoz sesi size bir e, müzik banyosuna çıkartmaya çalışacağım. Bu arada otomobilin olağanüstü bir müzik sistemi de var. Burmester'ın en tepe e, segmentlerinden bir tanesini tabii ki bu otomobile koyacaklardı bu arada normal. Ama hem motor sesi hem de müzik sesi çok kaliteli. Hadi keyifli bir sürüşe çıkalım. Yine mi eksik anlattım? Eksik mi anlattım? YouTube'a sığdırabilecek miyim? Kusura bakmayın. E, böyle otomobillerde biraz zorluklar yaşıyoruz. Dediğim gibi e, A M G imzalı, Affalterbach imzalı müthiş bir otomobil. Şu ana kadar e, üretilmiş en hızlı bildiğim kadarıyla S serisi. sekiz yüz iki beygir gücünde elektrikli motorun da vermiş olduğu katkıyla inanılmaz bir çekiş, inanılmaz bir tork sunuyor. Yani Ne desem boş. Benzinli motor V sekiz altı yüz on iki beygir gücünde. Elektrikli motorun yüz doksan beygiri de eklenince toplamda sekiz yüz iki e, beygirlik bir ortalama güçten bahsetmiş Mercedes mühendisleri. Dolayısıyla yani bunu sorgulamıyorum. Bu, e, çılgın bir makine. beş nokta üç metre uzunluğunda yüz kilometre, sıfır yüz kilometre hızlanması sadece üç nokta üç saniye olan bir otomobil. Yani kolay kolay göremezsiniz. Tabii şimdi Mercedes S serisine geçtikten sonra insan şunları da söylüyor. Aslına bakarsanız S serisi temelde Mercedes'in, e, salon diye adlandırdığımız, yani bizim onlar Almanya'da limuzin de diyorlar buna, sedan gövdeli otomobillerin ağ babası. Yani bin dokuz yüz elli dörtlerde Ponton'u hatırlayacaksınız ki en son Almanya'daki lansmanda ben kullanmıştım. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında A B S'yi opsiyon olarak sunuyor bu model. bin dokuz yüz seksene geldiğimiz zaman A B S tüm Mercedes modellerinde artık standart oluyor. bin dokuz yüz seksen birde airbagler ve bunun yanı sıra emniyet kemeri çarpışma önleyici sistemi, biliyorsunuz kazalardan önce emniyet kemeri sizi sıkıyor. İşte bin dokuz yüz seksen birden bahsediyorum. Yani kırk üç sene önce bu otomobilde varmış. bin dokuz yüz seksen beşte direksiyonun derinlik ayarını elektrikli yapmışlar. bin dokuz yüz seksen beşlere geldikten sonra artık yolcular düşünmeye başlamış, yolcu airbagleri. bin dokuz yüz doksan beşe geldiğiniz zaman Parktronic, yani şu anda aslında hala otomobillerde park destek sistemi olarak adlandırılan sistem. Ne kadar kullanırsınız onu bilmiyorum ama bin dokuz yüz doksan beşlerden bahsediyorum. bin dokuz yüz doksan altıda artık sesli komutla bu otomobil yönlendiriliyor. Ben size çok detaylı bir S serisi videosu çekeceğim. O yüzden hepsini anlatmıyorum ama nasıl bir tarihin içinde olduğumuzu anlamanız açısından çok önemli. Şöyle bir sese bakar mısınız? Oo, şu anda otomobilin sürüş modlarını böyle size bir göstereyim. Elektrikli bir modu var. Dediğim gibi yaklaşık işte otuz beş kilometre yakın elektrikle gidebiliyor. yüz kırk kilometre kadar da bir hız yapabiliyor. B modunda otomobil akü şarj koruma modu. C konfor modu bu otomobile uygun bir mod bence. Çok güzel çünkü arka koltuklarda keyif yaparsınız. S moduna geldiğimiz zaman da egzoz sesi değişiyor. Sport Plus'ta, yani S Plus'ta burada da gösteriyor bakın Dynamic Pro ve her şeyi otomobil şu anda elinizin altına sunabiliyor. Sol tarafta direksiyonun altında da yine, yine seçicilerden, e, süspansiyon şiddetini, sertliğini ayarlayabiliyorum. Ben en serti aldım şu anda. Sesin güzelliğine bakar mısınız? Bu otomobilden gerçekten insanlar çekiniyor. Onu net gördüm. Yani arkanızda bu otomobil geldiği zaman genelde yol veriyor insanlar. Haklılar bu arada, ben de olsam ben de yol veririm. yirmi dört milyon T L Allah korusun. Böyle bir otomobil gördüğünüz zaman hemen yol verin. E, burasındaki kol, e, bel desteklerinden bahsetmiştim. Bel destekleri hareketli. Sizin viraja gittiğiniz açıya göre sizi tutuyor. Böylece sağa sola sallanmıyorsunuz. Yani bu tabii olması gerekir mi? Bence olması gerekir. Çünkü bu seviyede, bu kuvvetli otomobiller <laughs> Çok iyi. Şimdi bu otomobilde dokuz kademeli bir G-Tronic şanzıman var ama elektrikli motorun da iki kademeli bir şanzımanın olduğunu söyleyelim. Yani hani normal reel, reel değerlerde on bir kademeli bir otomatik şanzımandan bahsediyoruz. Tabii iç mekandaki bütün detaylar özel, bütün detaylar birbirinden az, böyle olması lazım. Zaten böyle burada eksik bir şey bulamamam lazım. Yani böyle bir otomobilde ben eksik bir şey bulmak istemem. Keşke bulabilsek bu arada ama gerçekten her S serisi lansmanına gittiğimde ya diyorum kardeşim bunlar daha ne yapacak? İşte gördüğünüz gibi bunu, bunu yapıyorlar. Hiç durmadan bir öncekinden daha iyisini yapıyorlar. Yalnız size bir şey söyleyeyim gerçekten. <laughs> Ehli olmayan bir elde adamın canını yakar. <laughs> Böyle bayağı bir otomobil kafası kalkıyor ya. Böyle oluyor. <laughs> İnanılmaz yani. Aa, teknelerde olan böyle akıp <laughs> plane'e kalkma gibi. Başka bir, başka bir şey ya bu. Yani ben tabii şehir içerisindeki hız limitlerine uymaya çalışıyorum. Arada böyle, e, birazcık gazlamaya çalışıyorum ama bunun da yani neler yapabilirsiniz ona emin olamıyorum. Şu anda önümdeki <laughs> önümdeki de sağ olsun önüme geçti hiç durmadan, neyse ona kızmayacağız. Bu arada otomobilin yol bilgisayarında, tabii önündeki bilgisayarında G kuvvetini de gösteren bir ekran var. Dolayısıyla otomobilin ne kadar size inanılmaz. <laughs> Bu arada paf diye de böyle egzozdan bir patlama sesini de duydum. Kulaklarımın pası da silindi. Yani, e, hani ulaşamayacağımız otomobilleri kullanıyoruz bazen. Bizim mesleğimiz çok zor. Bize diyorlar ki ne kadar zor iş yapıyorsun. Gerçekten zor iş, biliyor musunuz? Yani insanın böyle aklı böyle gidiyor. Ama ne yapalım? Bizim işimiz de bu. Bir gün Doblo kullanacağız. Bir gün Mercedes A M G S altmış üç kullanacağız. Dolayısıyla bizim için hepsi güzel. Otomobil olduktan sonra güzel. Ama yani bunu da kullanmışken tadına varalım be. Hani bu otomobili çok eksik <laughs> anlatacak size bir şey bulmakta zorlanıyorum. Nihayetinde ee, dışarıdan şarj edilebilir elektrikli olmasıyla elektrikle yol, ede-, yol kat edebilen bir S serisiyle birlikteydik. Arzu ederseniz bir canavar, arzu ederseniz bir patron otomobili, arzu ederseniz kibar kibar gidebileceğiniz bir, e, lüks limuzinle birlikteydim. Kanala yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Instagram kanalımda bekliyorum. Benden bu kadar.